Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet, burada uçan bir uçak var, gördünüz mü? Hava yoluyla yani bir yola gideceksiniz. Evet arkadaşlar, burada ince zayıf biri, bakın bunun arkasında etine dolgun bir kadın var. Buradaki bakın saçlar taramış. Karşıda da böyle etine dolgun başörtülü biri, görüyor musunuz? Konuşuyorlar. Evet bakın ayağınızı kaydırmaya çalışıyor. Burada V harfi var, S harfi var. Bakın buradaki kadın arkasında duruyor sanki. Bir konuşmalar var. Bakın kalp şekli de çıkmış. Sanki ortada bir olaylar yaşadığının farkındasınız. İnce uzun bir yolculuk var arkadaşlar. Bakın F harfi, S harfi burada çıkmış. Yetili vakitlerde evet burada perişan halde bir insan var. Onun da gelişini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, güzel hafta sonlar diliyorum arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Evet bakın burada üç kişi yan yana oturmuş. Sanki böyle konuşmaları var burada. Üç kişi sanki bir iş ortamı gibi. Yani üçü bir ortaklıksa böyle ayrı ayrı işlere çıkma durumu olabilir. Yani üç kişi aynı bir yere yönetiyorsa bir yer, buranı büyütme durumu olabilir arkadaşlar. Aynı ortamda böyle çalışan iki kişi var. İkisi de birbirine küs, sırtını dönmüşler, çevirmişler sırtını. Bunlar ikisi de erkek arkadaşlar. Biri onca ince zayıf uzun boylarda çıkmış. Bir tanesi de böyle orta boylarda, bu da zayıf çıkmış. Bakın ortada bir düz saçlı, ince zayıf uzun bir kadın var arkadaşlar. Bunlar arasına girmiş gibi duruyor. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun diyorum. Evet arkadaşlar, fincanınız iyice tutmuş. Bir dileğiniz varsa bu dileğiniz de gerçekleşecek arkadaşlar. Çok böyle umutla beklediğiniz bir haberin de gelişi var arkadaşlar. Çok beklediniz, çok. Evet bakın açar açmaz büyük bir A harfi, A harfinin yanında böyle gördünüz mü? Böyle bir arslan kafası var arkadaşlar. Evet burada bir parmakla gösteriliyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkanızdan konuştuğu insanları göreceksiniz. Bakın burada. O kadar başarılısınız. Başarmışsınız. Olduğunuz yerden daha yukarılara çıkacaksınız. Olgunsunuz arkadaşlar. Yani burada kimseden bir şey beklemiyorsunuz. Bir beklentiniz yok arkadaşlar. Sanki böyle kendi halinize, böyle her şeye böyle şükür eden bir karakteriniz var arkadaşlar. Bunda meyvesini toplayacaksınız. Evet, birine yardım etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz ama karşı taraf kendini güzel göstermek için üç kişi biri olmuşlar. Üç insan bir aradalar. Yani arkanızdan bir konuşmalar var. Bunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Biraz da üzüleceksiniz. Çünkü burada yani bayağı bir zaman geçirdiğiniz bir ortam olarak da çıkmış.
Yıldız var arkadaşlar, bakın yıldızınız parlayacak. Burada sanki oturmuş iki insan var. Sanki biri iki kardeş olabilir aynı ortamda. Yani olduğu ortam paylaşamadığı da çıkmış. Yani bakın yüz yüze bakışıyorlar ama arkadan da konuşma durumları var arkadaşlar. İş ortamı ise bakın bir sanki beklediğiniz bir maaşınız olabilir. Beklediğiniz bir durum var. Bakın bu da olumlu sonuçlanacak. Bakın burada iki kişi sarılıyorsunuz. Evet, işbirliği olabilir. Böyle el sıkışma var. İki kişi yan yana arkadaşlar. A harfi S harfi çıkmış burada. Bir uzaklaşma durumu var arkadaşlar. Deniz atı yan yana çıkmış arkadaşlar. Bolluk berekettir. Burada iki tane tilki de yan yana çıkmış arkadaşlar. İki tane tilki var burada. Yani düşmanınız da uzakta değil. Tam karşınıza çıkmış. Bakın buradan buraya, yani ne yaptığınızı her şeyin farkına varan, yani arkanızdan konuşan insanlar var. Arkadaşlar bakın burada ince zayıf burunlu, ince süratli biri çıkmış. Yani şöyle sürekli arıyordur, sürekli mesaj atıyordur. Sizi sık boğaz ediyordur. Bakın ama bunun da farkında arkadaşlar. Yani o kadar iyi davranmaya çalışıyor ki yani sizi kaybetmekten istemiyor. Kaybetme korkusu var. Burada kırk bir rakamı var arkadaşlar. kırk birli yaşlardaysanız. Evet, burada iki tane yedi yan yana çıkmış. sekiz rakamı görüyor musunuz? sekiz yani ayın sekizi, on sekizi, önümüzde ay sekizi. Karşınıza çıkacak bir insan var. Evet, burada bir insan sizin karşınıza çıkmaya çalışıyor. Bakın önünde kılıç var. Düşmanlık var burada, görüyor musunuz? Sizin karşınıza çıkmaya çalışıyor ama cesaret yok. Yani önüne geçmiş insanlar var yani. Gece gündüz aklındasınız ama burada bakın burada da uçak var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Uçak yoluyla. Yani sizden uzaklaştırmaya çalışan burada biri var yani. Bu bir kadın. Zaten bakın ikinizi birbirinize duygularınız olduğuna, birbirinize olan sevgiyi de farkında. Burada kaplumbağa, hatta yuva kurmuş biri de olabilir. Hala da bakın oyun oynamaya çalışıyor. Uçak var. Uçak karşısında bir arslan var. Arslan arkasında da sizsiniz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bakın. Burada buket bir, bir, bir çiçeğiniz var. Büyükçe bir çiçek buketiniz var arkadaşlar. Sanki böyle hem bir tane kutu hem bir çiçek alabilirsiniz. Bakın burada elinize geliyor sanki. At var. Atın üzerindesiniz burada. Bakın atın üzerindesiniz. Arkanızda da biri bakarak kalıyor. Yani sanki yola devam ediyorsunuz. Arkanıza bakmadan. M harfi var burada. M harfi, U harfi, S harfi çıkmış. Geçmişten biri olabilir arkadaşlar. Aynı nikah masasına oturmuşsunuzdur. Ayrılmışsınızdır. Yani kurtulmuş olduğu olarak çıkmışsınız ama bu insanın gözü hep sizin üzerinizde. Bir büyük bir ayrılığı gösteriyor.
Maddi manevi böyle sıkıntılar yaşadığınız biri olarak ama şu an pişmanlık içinde de çıkmış. Evet arkadaşlar, bakalım burada neler var. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Evet, hayal kırıklıklarına uğradığınız bir durum var. Yani birine çok güvenmişsiniz. Sanki aileden biri gibi çok içinizdeki derdinizi tökmüşsünüz. Ama bu konuştuklarınızı da başka bir yerden aldığınız çıkmış. A iki rakamı var arkadaşlar. A bir başlangıç, iki yani ikili vakitlerde. Bunu öğreneceksiniz. Evet, burada korkularınızı yeneceksiniz arkadaşlar. Yani korku derken böyle biraz çaresiz gibi duruşunuz var şu aralar. Böyle karara varacak, varmayacak ikilemdesiniz. Şu anda hayatınızda olan bir insan var. Çok ona karşı böyle sevgi şey beslemiyor olabilirsiniz. Karşı tarafında size karşı bayağı bir sevgisi var. Arkanızdan koşmaya çalışan biri çıkmış. Senin için her şey yapmaya hazırım diyen biri var ama böyle çatışma kavgalarınız oluyor arkadaşlar sanki. Burada iki kişi sanki yan yanalar, böyle gözlerine dik dik bakıyor. Sanki bir kavga görüntü var burada. Evet arkadaşlar, bayağı bir kendinizi geliştirmişsiniz. Yani sizin mutluluğunuzu, huzurunuzu, yani ufak şeyden mutlu olabiliyorsunuz. Yani bunun karşısında yani dost dediğiniz biri var. Yani sizinle alakalı yani ne yaşıyorsanız karşıdan onu istiyor gibi. Yani bana bunu yapacağım, bana şunu yapacağım. Kendini yetersiz hisseden, zaten kendi yetersiz olan da biri. Yani kendini geliştirememiş birinin çok gözü size değiyor. Bu bir kadın. Siz kadınsanız karşı taraf bir kadın sanki. Erkekseniz de böyle kendinize uyan alın. Evet arkadaşlar, böyle zenginlik hayal, hayal kuruyorsunuz. Yani zenginliği hayal kuruyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani inşallah zengin olurum. Evet olursunuz. Ama yıllarca bakın merdivenlerden çıkman lazım diyor. Bakın burada biraz engebeli merdivenler var. Oradan çıkman lazım diyor. Her şey olacak diyor. O kadar gönül zenginliğiniz var ki. Herkesi arkanızda bakarak kalmasına şey yapıyorsunuz. Evet, çok konuşan biri değilsiniz. Konuştuğunuz zaman da derdinizi tam anlatan birisiniz arkadaşlar. Böyle arkadan konuşanlara hiç kulak asmamanız lazım. Bu aralar biraz sinirlerinize hakim olmanız lazım. F harfi çıkmış. F, A harfi var. Evet arkadaşlar, bundan alacağınız bir haber var. Evet, burada H harfi var bakın. Bu adam bayağı bir sırtını yaslamış, görüyor musunuz? üç dört gün sakal bırakıyor. Bayağı bir görkemli biri çıkmış. Yani benden güzel başka biri olmaz. O kadar kendinden emin. Evet bakın burada görüyor musunuz? Ayağın dibinde. iki üç çocuk var. Bakın karşısında da biri var. Karşıda da bir ince zayıf biri çıkmış. Görüyor musunuz? Diz çöküyor sanki. Gitme benden der gibi. O kadar kendinden emin. Bu adam adında H harfi, S harfi var, N var. Adında soyadında arkadaşlar.
Evet, bundan beklentileriniz var. Yani gün geçiren biri gibi de duruyor. Ama size karşı sevgisi de var. Kararsız kalmış. Yani evli de olabilir. Sanki evde biri de olabilir arkadaşlar. Şu anda tanımaya çalıştığı biri de olabilir. Kararsız kalmış. Yani eninde sonunda geçmişini seçecek biri olarak gözüküyor burada. Bu balığı görüyor musunuz? Kısmet, yani yatırım yapmışım ben, yıllarım vermişim diyen biri. Bakın karşıdaki insan anından öpüyor, af diliyor. Bakın saçları havalı, kabarık bir insan. Ayağın altında anahtar, burada üç rakama bakın. iki yerde üç, bir de A harfi var. Arkadaşlar yuvayla alakalı bir gelişme olacak. Bekarsanız aniden bir evlenme durumu olabilir. Evlendiğinizde de herkesi gözü sizde bir şaşıracak yani. Olmaz bitmez derken bakıyorsunuz evleneceksiniz arkadaşlar. Evet, biraz da burada takıldığınız bir olay var. Yani bunu netlik getirmeye çalışıyorsunuz. Uzun zamandır da uğraşıyorsunuz. Evet, dinlenmeye geçmişsiniz. Artık biraz sakin sakin kafayla karar vermem lazım diyorsunuz. Beklediğiniz bir para bayağı bir uzun zamandır ertelenmiş. Elinize gelmiyor sanki. Beklediğiniz paranın da gelişi olacak arkadaşlar. Burada yani sabırla enerjinizi düşürmeden beklemeniz lazım. Evet, burada yıpranmış bir kadın var. Oturmuş <laughs> öyle bir dua ediyor ki arkadaşlar. Sanki bunu bir ağırlı, ağrını yeni yüngülleştirmişsiniz sanki. Bir sıkıntıyı aşmasına yardımcı olmuşsunuz. G harfi var. Büyükçe bir G harfini bakın. Bu insan böyle görüyor musunuz? Burada duruyor, o kadar dua ediyor ki herkese ettiği bir dua var arkadaşlar. Yaşlı bir teyze çıkmış. Ayaklarını uzatmış, oturduk yerde dua ediyor arkadaşlar. Bunu ettiği duaları size ayakta kalmanıza sebep oluyor diyebilirim. Evet, ha, halı hazırda patlayacak bir durumdasınız. İçiniz o kadar dolmuş ki. Böyle kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Böyle yalnız kalarak birine derdinizi dökmeye çalışıyorsunuz. Karşı tarafta aynı sıkıntıda. Yani sizinle paylaşacak şeyler var. Bir oturarak arkadaşlar sanki bu hafta sonu size çok iyi gelecek. Birbirinize derdinizi anlatarak yani bu güzel bir hafta sonu geçireceksiniz diyebilirim. Bir kutlama var arkadaşlar. Burada bir evlilik sanki. Biliyor musunuz? Beyaz bir arabalar süslenmiş. Sanki bir nikaha gidebilirsiniz. Bir düğün var arkadaşlar. Evet, burada ikilemdesiniz. Evet, burada bir insan var. Yani ne yapacağını şaşırıyor arkadaşlar. Yani çünkü bu karşıdaki kadın da aklına ne geliyorsa onu söylüyor gibi çıkmış. U harfi var, H harfi var. Karşıda M harfi çıkmış. Evet, A var. Burada üç kişi bir ortamdalar arkadaşlar. Yani üç kişinin karşısında durmuş, boynu eğik, ne yapacağını şaşırır ki bir karara varacak. Sanki ipleri koparma kararı gibi çıkmış. Sürekli böyle işten güçten bırakarak sürekli böyle gezmeye tozmaya havaslı biri çıkmış arkadaşlar.
Evet ama adam da kendini işine adaması lazım. Çünkü işler tersine gittiğini öğrenecek. Burada kadın kendini çekecek sanki. Evet, üç kişi kendini çekiyor. Yani işler tersine gidecek gibi duruyor arkadaşlar burada. Evet, burada devlet dairesinden alacağınız güzel bir haberiniz var. Sanki böyle bir yeni bir bebek haberi gibi de çıkmış arkadaşlar. Bir erkek çocuğu çıkmış. Bu paradır arkadaşlar sanki. Paranın gelişi var, yani su gibi akacak artık. Bakın burada çok zaman kaybetmiş olabilirsiniz. Fırsatları kaçırmış olabilirsiniz ama ayağınız altına gelecek bir sürü fırsatlarınız var. Sağlık konularda da evet bu aralar kendinizi çok hassas hissediyor olabilirsiniz. Çünkü bakın sürekli uzanıyorsunuz. Nazara göze geliyorsunuz arkadaşlar. Arkanızdan konuşan, sürekli ağzı türmeyen biri var. Zayıf biri çıkmış. Ama kendi de tedavi görüyor arkadaşlar. Sanki karın bölgesine tutmuş, iki büklem olmuş. Eğilmiş bakın yataklarda yani. Yatağa yatıyor, kalkıyor yani kendini böyle oyalamaya çalışıyor ama karın kısmında yani böyle eğilmiş biri çıkmış arkadaşlar. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun arkadaşlar. Güzel bir hafta sonlar diliyorum. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Evet, burada görüyor musunuz? Köpek. Burada bir insan var. Bakın gözetliyor. Elinde de bir sigarası var. Buradaki birini gözetliyor. Evet arkadaşlar, birinden uzaklaşmış olabilirsiniz. Bakın bu da size yakın geliyor yani. Sizin olduğunuz bir bölgeye geliyor bu, bakın. Siz buradasınız. Yani sizi uzaktan uzak gözetliyor. Burada köpek yani bir dostun evine geliyordur. Sizi gözetime alıyor. Bakın burada karıncalar var. A harfi var. N harfi var. Adında soyadında A, N harfi olan biri de bakın arkanızdan koşacak arkadaşlar. Çünkü kalbinizi kazanmaya çalışacak, görüyor musunuz? Evet, burada iki insan sarılıyor arkadaşlar. İki sevgili olabilir. İki dost olabilir. Çok beklediğiniz bir kavuşma var. Evet, burada atı görüyor musunuz? Bakın atın arkasında iki kişi geliyor. Yedi rakamı var büyükçe. Evet, bakalım burada görüyor musunuz? İki tane insan yan yana. Burada bakın dört rakamı var. Üç var. Dörtlü üçlü vakitlerde biriyle bir ciddi konuşmanız var arkadaşlar. Artık ne olacaksa olsun diyorsunuz. Şurada görüyor musunuz? Biri sinirlenmiş, ağzını açmış laf sayıyor. E harfi var burada. E harfinde bir insan var. Siz yarı, yarı yolda bırakmış gibi duruyor. Evet, bununla bir üzür alabilirsiniz. V harfi var. V harfinin yanında yirmi bir rakamı var arkadaşlar. on sekiz çıkmış. Bakın yeni bir aşk yaşıyorsanız, on sekizli yaşlardaysanız arkadaşlar, bundan direkt evliliğe doğru gideceksiniz sanki. Burada da A harfi görüyorum.
Evet, burada bir kutlama var arkadaşlar. Bakın bir kafede bakın elinizde çiçekle mutlu mutlu çıkıyorsunuz. Burada uzanmış biri var. Bakın bacaklarını bacak bacak üstüne atmış ama keyfi de yerinde. Öyle bir hayat size sunacak bir insan hayatınıza giriyor arkadaşlar. Yaşadığınız her sıkıntıyı unutuyorsunuz. Burada bir buket ceket çiçeğiniz var. Üzerinde bir ceket çıkmış arkadaşlar. Bakın ceket, askıda bir ceket, bir hediye alabilirsiniz. At var bakın, atın kafasını eğmiş, önünde de iki kişi yan yana çıkmış. İki kısmetiniz yan yana geliyor arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.